Dansçı Didem Kınalı önceki gece Cihangir'de bir mekanda görüntülendi. Yeni aldığı evle ilgili problem yaşadığını söyleyen Kınalı, evi alırken bana mevcut kiracının kontratının mayıs ayında biteceği söylenmişti. Evi alır almaz kiracıya ihtarname gönderdim. Kiracı evden çıkmak için benden yüz bin lira istiyor. Şoke oldum. Mahkemeye başvurdum. Şu an hem oturduğum evin kirasını hem aldığım evin kredisini ödüyorum. Büyük zarardayım dedi.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Cem Yılmaz ve oyuncu Zafer Algöz önceki akşam Etiler'deki bir mekandan çıkarken objektiflere yansıdı. Yılmaz kendilerini görüntüleyen muhabirlerle sohbet etti. Bir hayli keyifli olduğu görülen Cem Yılmaz program sonrası Zafer abiyle birlikte çorbacıya geldik ifadelerini kullandı. Yaz tatili planı yapmadığını ifade eden Yılmaz'a muhabirler Ahu Hanım'la olan nafaka davanız için neler söylemek istersiniz sorusunu da yöneltti. Ünlü komedyen, "Aa bu konuyu da hep sizinle konuşmak istiyordum zaten" diyerek güldü. Cem Yılmaz ardından aracına binerek hızla oradan ayrıldı. Usta oyuncu Perihan Savaş önceki gün oğlu Savaş Zafer, müstakbel gelini Melis Ketenci ve dünürü Şule Ketenci ile birlikte nişan alışverişine çıktı. Geçtiğimiz yıl Kasım ayında sevgilisi Melis Ketenci'den evet yanıtını alarak evlilik yolunda ilk adımı atan Savaş Zafer hazırlıklara başladı. Mağazaları gezen dörtlü alışveriş sonrası soluğu dinlenmek için bir mekanda aldı. Gazetecilere poz veren Savaş ve Ketenci ailesi nişan için alışverişe çıktıklarını ifade etti. Basın mensuplarıyla sohbet eden Savaş Zafer konuyla alakalı düğün tarihimiz henüz belli değil. yirmi yedi Mayıs'ta isteme, yirmi sekiz Mayıs'ta da nişanımız olacak. Bugün de alyans ve kıyafet bakmaya çıktık dedi. Bir süredir Özcan Deniz'le aşk yaşayan İranlı modacı Samar Dadgar alışveriş şenliğinde stand açtı. Tek taş yüzüğüyle dikkat çeken Dadgar gazetecilerle sohbet etmeyi ihmal etmedi. Samar Dadgar, ilk kermesimiz. Çok heyecanlıyız. Burada olmaktan da çok mutluyuz. Herkes yaz için salaş elbiseler arıyor. İnşallah seneye koleksiyonumuzu genişleteceğiz. Biraz dekolteyi seviyorum dedi. Tek taş yüzüğü ve pembe kıyafetiyle dikkat çeken Dadgar, basın mensuplarının evlilik sorularına yeni yılın ilk saatlerinde Kıbrıs'ta evlilik teklifi aldım. Çok mutlu oldum ama bu yaz düğün yok yanıtını verdi.